Merhaba sevgili Ceyhanlılar. Bugün çok kıymetli bir misafirim var. İkranur beni ziyarete geldi. İkranur'un bugün çok özel bir günü. Biz onu makamımızda ağırladık. İyi ki doğdun İkranur. İyi ki doğdun İkranur.
Merhabalar, ben Şehriban Ertaş, SMA İkranur Ertaş'ın annesiyim. Bugün kızımın birinci yaş doğum günü. Ceyhan Vekilimiz Sevil Aydar, teşekkür ederim. Bugün bizi makamına ağırladı. Kızımın doğum gününü kutladı. Allah razı olsun. Kendisine minnettarız. Kızımın sesi olduğu için çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Buradan Ceyhan halkına sesleniyorum. Lütfen kızımın elini bırakmayın. Yardım edin. Bir anne olarak sesleniyorum. Çok çaresizim. Allah razı olsun.
İkranur çok özel bir bebeğimiz. Maalesef Türkiye'de yaygın bir şekilde görülmeye başlayan SMA tip 1 hastalığına sahip. İkranur için bugün hep birlikte tek bir yürek olmak adına Ceyhan halkına sesleniyoruz. İkranur bebeğimizi yaşatmak ve tüm bebeklerimizi yaşatmak bizim elimizde. Sevgili Ceyhanlılar, biz Ceyhan Belediyesi olarak İkranur bebeğimizin yanındayız ve kıymetli hemşerilerimin de biliyorum ki bu çalışmamızda destek olacağına sonuna kadar inanıyorum ve hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.